arkadaşlar. Bugün Kaan Kazganlı birlikteyiz. Ne haber anlıyorsun? senden haber. İyidir ben de valla. Adam bir anda gündem oldu. Atladım geldim yanına. <laughs> hoş geldin her zaman. <laughs> hoş bulduk, hoş beklerim. bulduk. Biraz önce yaptığımız arkadaşlar bir şovdu, bir maç değildi. Zaten bir maç da olamazdı çünkü bu adam bir dövüşçü. Hepsi değineceğiz bunların <laughs> tekniklerini, şeyine falan filan. Bu olaylardan önce benim Kaan'la bir video çekme fikrim vardı. Bugün Gündeme çok değinmeyeyim diyorum. Sen zaten evet. abi her yerde anlattın. Turne'deyim ben şu an. Turne'desin. Bulanmışsındır tur sürekli Ayşe'ye anlatmaktan. Her şeyi yaşadım bir hafta içerisinde gerçekten. Bir <laughs> anda bir kavgayla aslında <laughs> diyor, üzücü ama ünlü oldun yani popüler yani, oldun. Bir hafta içerisinde gerçekten kavga, gözaltı, Ondan sonra YouTube'da starlık böyle bir hafta içerisinde her şey yaşandı yani. Arkadaşlar bu arada benim Kaan'la dediğim gibi biz önceden ediyoruz. Bir boks makinesi videosu çekmek istiyordum ama böyle hayvan gibi parçalacak makineyi. O videonun da gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin. ikinci video olarak gelebilir her zaman. Bir kere kanka ben bu 70 kilo, 120 kilo olayını en baştan beri saçma buluyorum. Ben 170 küsur kilo bir insanım. Böyle bir kilo olmamalı bu arada. <gülüyor> Hiçbir <laughs> zaman da onu döverim, bunu döverim diye bir şey demem abi. Çünkü Biraz önce de gördüğünüz gibi arkadaşlar dövüş çok farklı bir şey. Biliyorsa sizi de döver, beni de döver. Bu işte egoyu kapıştıracak bir şey yok. Ki benim gözüm de Kavga bir erkeklik göstergesi de değil. Kesinlikle zaman. değil, kesinlikle değil. Gücünü gösterme olayı böyle bir olay değil. İhtiyacım olursa yapacağım bir şey bu zaten. Ben iriyim, güçlüyüm, sen benden eziksin, işte şudur budur denirse de bir yerde işte patlama oluyor sonrasında. Ya bir dövüş sporu işi farklı, kavga farklı. Benim sen de istemezdin bu olaylar, bu bir kavga şeklinde olsun ama. Tabii ki de ama işte olay buraya geldi. Yani ister istemez olay buraya geldi. Yoksa ben de profesyonel maç olarak yapıp tabii ki de bu, bu işi para kazanacağım bir şekilde yapmayı daha çok isterdim sokakta bunu yapmaktansa. Ama işte burada artılarına bakacaksın. Artısı ne oldu? İnsanlar bu şekilde tanımış olsa da daha sonrasında gerçek yüzümüzü videolarla birlikte gördü ve şu an güzel ilerliyor. Ertan abinin salonunda Özdemir Hoca vardı. Evet. Onunla jüri su yapardık. Selamlar burada Özdemir'e. Selamlar Ertan abiyle Özdemir abiyle de Mesela adam 70-80 kilo ağırlığında. Hı hı. Yumruk falan yok. Jüri suda evet. güneşiyorsun abi. Ben mesela yakalıyorum kilidimi. Böyle bir dakika iki dakika oynuyoruz şey yapıyoruz bir süre sonra benim yenme şansım kalmıyor. Çünkü evet. böyle kamtel içinde evet. yorulmuş oluyorum. Ama yani. işte tam olarak olay bu sen bunu daha önce deneyimlediğin için o işin öyle olmadığını biliyorsun işte. Hiç deneyimlemeyen bir adamda sürekli bir de çevresinden de ağam paşam övgüleri alırsa işte bir yerde o ego zayırlanması olabiliyor. Yani bu iş çok farklı bir şey oldu ben orada da görmüştüm öncesinde de ben kavga hiç seven bir insan değilim zaten. Ben bu kazanacağım kavgaya bile girmem. <laughs> Sen alırsın birader. Bitti. Ya bir de İş hiç, önemli değil. Bir de artık sokaklar tehlikeli. İşte bir yere gittiğin zaman neyin ne olduğunu da bilmiyorsun. O yüzden zaten insanlar olabildiğince kavga etmemesi gerekiyor zaten yani. Bir erkeklik göstergesi olarak siz de algılamayın. Kavganın kazananı yoktur. Doğru. İki tarafta kaybeder kavgada. İlla sen de bir şeyler kaybetmişsin. E, tabii Bizim bilmediğimiz... Öyle mesela şu da var atıyorum. Ben de ne kaybettim mesela? O ana habere çıkan o görüntünün altında mesela her markada bulunmak istemeyebilir mesela işte. Ah evet. Evet, Tabii evet. de insanlar yani sonuçta getirisi kadar götürüsü de olabiliyor. O evet. yüzden o yüzden de işte gerçek yüzümüzü tekrardan Çiçekli insanlara göstermek lazım. Şey bir adam ya yani. evet. o kadar bak nasıl sakin bir insan ki? Kank, <laughs> biz konuşurduk kanlıları da zaten. Şöyle serseri falan alakası yok arkadaşlar. öyle Aldığımız olmasın. Vallahi kankacığım sen bana bugün biraz önce yaptığımız maça dair bir hmm. eksiklerimi gösterirsin artık. Teknik gösterirsin. Hmm. Senin gibi daha hafif bir adam kendinden 100 kilo bir adama karşı geldiğinde ne yapmalı? Evet. Ya da benim gibi ağır bir adam daha hafif bir insana karşı kendini nasıl savunabilir? Bunları bir gösterirsin bana. Evet. Merak ediyorum te, te, çünkü gerçekten. Temelinde de aslında şöyle bir şey var. Daha ağır olan tarafın daha mesafeyi kısaltması lazım. Aslında daha yakın e, güreşe vesaireye ağır olan tarafın daha girmesi daha avantajlı. Küçük olan tarafın aslında kendini çok yakalatmadan hızlı hareketler yapıp vuruşlarını yapıp işte yorması lazım aslında normal şartlarda. Mesafeyi ama bu birazcık işte çok kişiden kişiye de değişebilecek bir olay. Mesela ben 70 kiloyum ama güçlü bir 70 kiloyum. Aynen. Yani, Bunu fark ettim. Mesela aynı kiloya sahip güçsüz bir adamın mesela aynı şeyi yapması gerekmiyor. O yüzden kendi vücudunu bilmek, kendi vücuduna göre hareketler ve stratejiler belirlemek aslında daha önemli. Abi çalışıyorsun <laughs> ama he? tabii, evet, tabii, her evet, zaman. Gücünü ona da biraz borçlusun yani. Yani her türlü. Sadece ağırlıktan da değil. Ağırlık zaten çalışman lazım. Ben her zaman şunu söylerim. Hangi profesyonel branşı yapıyorsan yap zaten fitness yapmak zorundasın. Yani Yardımcı branş olarak zaten olması gerekiyor. Ben yani dövüş yapıyorsun diye onu yapmıyorsun anlamına gel Sadece hipertrofini diğerleri gibi yapmıyorsun işte. Hı -hı. Normal bir bodyci gibi değil. Birazcık da amaca yönelik, fonksiyonel olarak yapıyorsun. Mesela Ertan abi bana şey demişti. Sırtım ve kollarım çok büyük olduğu için Hı -hı gardımda evet. çok açık kalıyorum. Onu hmm. söylemiş. Evet. O da bir dezavantaj aslında evet. hipertrofinin çok olması. Aynen öyle. Yani şu, senin şu şeyin yok mesela şu an ya. Abi şey ben ne kadar kapanırsam kapanayım Ertan abi hmm. bir evet. yerden vuruyor evet. yani. Evet. Ya ben en <laughs> alırsak oğlum böyle. Bu, bu açık işte. Açık <laughs> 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 O yüzden biraz da hipertrof olmaması avantajı aslında. Evet. Özellikle bazı kas grupları işte. Mesela evet. dövüşteki en önemli yerler bacakların, kor bölgen, belin. <laughs> Buralar güçlü olmak zorunda. Ama mesela bicepsinin güçlü olmasına gerek yok dövüşürken. Hmm. Yani çekiş kuvveti, bisep, sonuçta ufacık bir kas grubu diğerlerine Doğru. baktığın yere. O yüzden hani şeyler farklı. Bölgeler farklı güçlü olması gereken. O yüzden daha amaca yönelik. Ya ama ne kadar güçlü olursan ol arkadaşlar, evet. altını çiziyorum bir daha bu olay gündemli olduğu için. Ben şöyle iyiyim, böyle güçlüyüm. istediğin kadar güçlü ol. Hangi branşta güçlüysen o branşı yap abi. Yani sen dövüşte güçlüsündür, dövüş yap. Power'da güçsün. Mesela en güçlü adam diye bir şey yok bence. Evet. Her branşın güçlü adamı farklıdır zaten. Yani Marius Pujanovski var mesela bilirsin sen power'cı. Sekiz kere adam, dünya şampiyonu oldu power'da. E, MMA'ye geçiş yaptı. Yani ortalama adamları dahi yenemedi mesela yani çok i̇şte farklı alışma yani. Alışma süreci de var evet. tabii. Tabii tabii evet. ama yani dünyanın en güçlü adamı diyebilirsin işte strongest man, seçilmiş adama ama o bile yani olmuyor, işte tam öyle işte değil bizim yani. Bizim şeye benzedi zaten arkadaşlar birazdan Kaan'a böyle bir teknik gösterirken yapacağız. Kanırlı Haftor abi. Aynen öyle. Hani kalır nasıl kaçıyor şey yapıyor <laughs> da makarası da yapılmış bir şey zaten. Tabi tabi. İnsanları anlaması gerekiyor ama o videoyu görürsünüz. Bizimki de tam olarak öyle yayılacak yani. <laughs> Globale de çökmeye geliyoruz. <gülüyor> <gülüyor> gel, gel, gel. <laughs> Her yerde göreceksiniz. O yüzden zorlaştırmayın işi. İkimizi de takip edin. <laughs> takip edin Daha arkadaşlar. kolay olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, ikimize de abone olmayı unutmayın. Aynen. Çünkü çok bomba içeriklerin devamı gelecek. Benim kanalda da bu arada Tuna'yla ve Faruk'la, Goril Faruk'la içerikler gelecek. Hepimizi arkadaşlar takip edin. Mantan zaten. Yemeği Tus, bekliyor. Pusu, da oda. <laughs> <laughs> evet arkadaşlar yani çok güzel bir yemek videosu çekeceğiz Kami kanalında da. Zaten devamı gelir abi. Gelecek Katlatırız. yani bu saatten sonra birlikte çok fazla içerik gelir. O zaman kankacığım sen bana şöyle bir eksiklerimi göstersen Hı -hı. ne yapmalıyız ne yapmalıyız? Geçelim. Haydi geçelim. Şimdi aldık gardı. Aldım. Şimdi zaten daha önce senin de bildiğin gibi zaten burası kapanmıyor. Kapanmıyor. Bu burası vardır. kapanmadığı için zaten bu çizgi zaten hep açık. Senin... Böyle yaparım oradan yandan yürüyorum. Hem öyle yani bir de bunu yapsam bile mesela yüzünü kapatmaya çalış. Şimdi yüzünü kapatmaya çalıştım ya şu an yüzün kapalı değil mesela zaten. Hani ara zaten -ha, açık ar yani. Abi, doğru, doğru. Yani sen gözünü kapatıyorsun hani beni görmediğini zannediyorsun ama açık yani orası zaten. Şimdi Ben de önce geçmek istesem <laughs> ne yapacağım? Yapmayacağım. <laughs> <laughs> güneş falan bence. Evet, Bir evet gerçekten. Ya evet. yani ya da işte hep alanları daraltman lazım. Yani senin devdaysa vuruşlarını göstererek senin üzerine ilerleyerek adımlar yapman lazım. Ben yani köşeye sıkıştırıp evet. yakına gireceğim. Mesafeyi seni daraltman lazım. Ama köşeye sıkıştırma olayı da dövüşte her zaman şu vardır. Adamı böyle yakalamaya gitmeyeceksin. Vuruşun arkasına bağlaman lazım. MMA'nin olayı evet. o zaten. Ya adamı vuruşa çekeceksin ki dal evet. dalışını yapacaksın. Yoksa o senin defansı alacağı pozisyona geldiği yerde düşürmek zaten zor. Seni bekle, dalış yapacağı beklediği gelişine vuruş yapabilir. Apargar tabii uzaklaşabilir, işte defans yapabilir. Bir sürü farklı yapabileceği şey var. Hı -hı. O yüzden vuruş eklemen lazım. Adam dövüşürken bir anda çok iş, hızlı girişleri abi. yapman lazım ve bunları hepsini yaparken tereddütsüz yapman lazım. Hı -hı. Yani adama Acaba şimdi dalışı yapsam mı diye kafanda olursa onun zaten enerjisini verirsin karşı tarafa. O yüzden bir ki'yi bağladığın şey, yerde... Sen demiştin ya işte mesela bir maça çıkarken de kaybeder miyim acaba değil. Kes, Olacağım. Bu maç benim. Kesinlikle değilim. öyle. Dövüş için mental işi. Mentalin kuvvetli olmazsa kendine tam olarak güvenmiyorsan Hı -hı. dövüş içerisinde sürekli geriye doğru gitmeye başlarsın. Bu kendine güvenmiyorsun olayı şu. Herkes maç kaybedebilir. Hı -hı. Yani zaten iddia şu değil. Kendine kaybetmeyeceğini hissetmen lazım o insan olmaz. Sen ama kendini öyle Hayır, as, evet, Asla ka maç kaybedemezsin diye bir şey yok. Kaybedersin, e, arkasında 10 maç kazanırsın, tekrar oradasın yani sıkıntı yok onda ama olay farklı. Şimdi dövüşürken sen mesela birazcık fazla yandırıyorsun. Öyle mi? Evet. Daha mesela. mı şey duracağım? Birazcık daha çarpmaz yani. Bu olduğun yerde, evet. Şu. Evet yani doğru açı bu. Doğru açı bu. Doğru açıda sağlaksın değil mi? Direkt atamıyorum şu anda. <laughs> Şeyden dolayı trisepsim koptu benim. Biliyorum biliyorum. Çok <gerçekten>. kasılıyor şu an. Şimdi <laughs> olay şu, öndeki elin değdiği her yere Arkadaki elin değer mesafe olarak yani hmm. bunu uzattık bu senin yumruk mesafen hmm. arkasından tekrar sağa ayağınla birlikte dönüşü yaptığın yerde bu tekrar o mesafeye gelir o yüzden güçlü elini arkada tutup hmm. daha güçsüz olanla rakibe işte mesafe ayarlarını yapıp teması aldığın yerde hmm. bunun gelmesi lazım o yüzden güçlü Hıf, elimi evet, birazcık daha bu hedef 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 hmm. yakaladım bitirme vuruşu geldi gibi mantığı hmm. o o yüzden güçlü elimi arkada tutmaya çalışıyorum. Öne geri ilerlerken de aslında insanları yine yanlış anlıyor. Öne doğru giderken öndeki ayağını takip etmen lazım. Geriye doğru giderken de arkadaki ayağını takip etmen lazım. Ya yani o yüzden bu bu, bu izada giderken de aynı bu şekilde giderken de doğru ilerlemek, doğru gücü aktarmak için burada yürüyerek üzerine gidersen mesela güçlü değilsin oralarda. O bunu takip edip doğru vuruşu yakalayıp veya fake e atıp doğru dalışı yapman için Ayak açıklıkların vesaire de çok önemli. Son videodan da örnek verebiliriz mesela adamı düşürdüğüm ya. yerde. Aha. Mesela aynısı sırada sağ yan ön al, or bu. bu ön ha sağ mı? E yani. Adamın o örneği. Tamam. Şimdi burada mesela düşürüşte bacağını tuttu düşürdü değil oradaki sadece olay. Şimdi buraya girdim, Hı -hı. buraya girdiğin yerde kalçan geride olursa güçlü değilsin. Aynı deadlift mantığı gibi düşün. Tamam. O yüzden kalçan olabildiğince içeride olması Kuvvet lazım. Kuvvet kolunu yakın e tutuyorsun içeride ki. İçeride olması ha. lazım. Ayaklarının tam paralel bir şekilde çevresinde olması lazım. Hedefindeki ayağın, hı hı. buraya geldiğin yerde mesela o kaldırdığım anda onun bacağının. Mesela ilk önce ilerlediğim yerde, videoda şimdi tam olarak gözükmüyor tabi. İlk önce bu tarafa doğru bir pres var. Yana doğru? Evet. Artık diz ekleminin tabii. sağlayamayacağı ya mobilizasyonu onun, dozuyorsun. Onun dengesini hı. aslında şey yani bir o tarafa ilerliyorsun, bir o tarafa ilerliyorsa hangi tarafının dengesi daha kötü? Hı hı. Mesela onun ben bacağını yakaladığımda da ilk verdiğin yerde dengesi iyiydi. Hemen Aşağı mesela ya, tersine Aynen. verdiği yerde düşüyor aslında. Orada mesela insanlar onu anlayamazlar tabii ki de. İmkanı yok. Bacağını tuttu düşürdün. Bu adam nasıl hemen düştü ben falan filan. Ben mesela dövüşten anlamayan biri olarak evet. o videoyu izlediğimde abi anlamadım ya. Yani. Evet. Anlamadın. Veya mesela en çok anlamadığın şey şudur bence senin. Üstünden nasıl atamıyor? Evet evet yani çünkü adımın kütlesi büyük. Aynen şimdi atıyorum adam diyor ki 70 kilo ben curl yapıyorum. Şimdi ya kö, körle ya. Fiyat, kö, 70 kilo ile körle bench <laughs> böyle atman lazım antalyo. Ama o iş öyle. öyle değil. Üstündeyken de mesela aynı şekilde mesela bir atalım yere. Başta gücünün olacağını biliyordum. İlk anda patlayıcı gücünün olacağını biliyordum ama devamlılığının olmayacağını da biliyordum gücünde. İlk düştüğüm yerde mesafeyi almak için zaten Bural bunlarla hani mesafeyi tamamen kapatmak için. Daha sonrasında mesela atıyorum sen burada mesela güçlüsün ya beni buraya atacaksın ya. Ha? buradaki ağırlığın itişini yaptığın anda mesela ağırlığın gücünü boşaltmak aslında. Hmm. Yani sen beni mesela ben böyle durursam sen beni itersin. Tabii burada <laughs> Güçlü adamsın. Ama buradayken sen beni ittiğin anda it. İttim. <laughs> Hemen mesela pozisyon değiştirme. Hemen hmm. pozisyon değiştirme. Hani gücünü veremeyeceği yerlere doğru. O yüzden oradaki videodaki olay da o. İnsanlar anlayamaz tabii ama. Nasıl itemiyor? O da demiş lan nasıl itemiyor hani. <gülüyor> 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 bir de ben kiloma göre de dediğim gibi ağırlığım vesaire iyi kullanan bir adam. O yüzden mesela bir şaşırmıştır. Lanet ol, bu 70 değil demiştir mesela yani. Ya müthiş görüntü aldın abi. Sen böyle iyi yüzlü bir çocuksun. Evet. Şimdi bu adam var. Ememeyi dövüşleri genel olarak günlük hayatlarında sakin insanlar. Evet. Ben Ertan abi'yi falan da biliyorum. Hı hı. Abi çiçek gibi bir insan ama kavga da <laughs> karakterleri var. Yani o yüzleri evet. çok çok başka. E çünkü şöyle bir şey var. Zaten benim hayatım dövüşle geçiyor. E zaten buradan çıktıktan sonra Tamamen tam tersini istiyorum. Hayatımda sıfırlanabilmeye ihtiyacım var. Kaş sitesini orada Ben zaten Aynen. bütün günüm kaos içerisinde geçiyor. Aynen. O yüzden çıktığım yerde zaten hadi bir yemek yedim, hadi güzel bir şeyler içelim, hadi güzel birileriyle muhabbet edelim. Yani Zaten rahatlama anı yani. Sizin ya. olayınız bir de şu. atmayı biliyorsunuz abi. Evet. Yemeyi de biliyorsunuz. İlla Bak en büyük olaylardan biri Aynen. o gerçekten. Şimdi dışarıdaki adama gerçekten hayatında hiç kavga etmemiş veya darbe almamış bir adama ki insanlar kavga etmesine zaten gerek yok etmemeli. Adamın suratına bir tane vurduğun zaman yapabileceği şeylerin reaksiyonunu bilmiyor. Yani arkasını döner, kapanır, cevap veremez, orada olmak istemez. Ama dışarıdaki bir dövüşçü olan birine vurduğun zaman kavga bitmez orada. Çünkü o adamı bayıltman lazım ki sen sen pes, onun pes, pes, yüzyı, pes etsin ya. Yani. 1 tane evet, evet, Yani orada mesela o aynı pozisyona getirseydi beni, vurmaya devam etseydi bayılmadığım yerde e yine devam edecekti kavga evet. yani Ya bayılacaksın. E, Şans eseri şekilde bayılacaksın. Yoksa 5 dakika dörse 6. dakika bitecek yine yani. Alışıksınız abi. Aynen o farklı bir ya. Ama işte dediğim gibi şöyle bir iddia gerek yok. Ben şu an sana gelip diyemem işte şunu senden daha iyi iterim şunu senden daha Hı -hı. iyi kaldırırım. E, yapamam. Yani ve yapamam yani. Ve bunu dersem de sen bana şunu dersin. E hadi yap o, o zaman. E, kaldırın, aynen. Hadi yap, hadi yap o zaman dersin. E sonrasında yapamazsam <laughs> rezil olurum işte. Bizim insanımız kavgayı çok seviyor abi ya. Kavga seviyoruz biz evet. Bir de bizim insanımızda genel olarak şu da var. Ee, kendisi yapmayı değil de aslında bu tarz magazinsel olayları seviyoruz biz. Aynen. Biz. Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Benim. Böyle bir şey arkadaşlar bu adam da dünya tatlısı <laughs> bir adam ve hiç... <laughs> Eskiden tanışıyoruz yani bu video olaydan önce tanışıyoruz. Ee, hiç öyle bir şey yok. Direkt bir de beni şey yapmayın artık. Ben ağır insanları dövmek için gelmedim bu dünyaya. Yani <gülüyor> <gülüyor> niye dedim ki bu arsın dedim maymunlar. Yüz kilo adamla dövüştüm diye işte Kaan Kazgan versus Rıza Kaya, Kaan Kazgan versus işte Tuna Sırayla bu tarz adamlarla kışkırtmaya çalışma her gün başka biriyle kavgan çıkmış gibi dedikodum deniyor. Şey, dönüyor. Şey gibi oluyor. Adam Mortal Kombat'lı karakter. <laughs> evet evet aynı. <gibi. gülüyor> Rıza Kaya, Kaan Kazgan, Tuna Ve baya şey mesela tek mesela birimizle ilgili şey oluyor. Bir ekşi söz diye bir şey düşüyor atıyorum veya herhangi bir yere. Bir bakıyorum altta milyon izlenmiş ve 30 sayfa entry girilmiş. Hangi ara o kadar fazla insan burada birleşti yani? <laughs> Şimdi hocam, benim gibi kütleli bir adam evet. böyle bir durumda bulunuyor, bir kavgada bulunuyor. Evet. Senin gibi de bir adam var. Evet. Daha hızlı, daha Hı -hı. çelik. Evet. Ben ne yapmam lazım? Şimdi senin kesinlikle mesafeyi daraltman lazım. Tabii ki bu arada hani bu şey değil, yapın değil arkadaşlar. Biz burada kendimizi savunuyoruz. <laughs> Biraz da 120 kilolara ders verelim. <laughs> yani 70'leri dönsün ben diye. Ben burada kendini savunmaktan bahsediyorum. Hı Gidin kavga edin değil. Evet. Lan senin yüzünden bir sürü 70 kilo benim maçı <laughs> <arıyor. gülüyor> Senin yüzünden 10 yıldır tozlanan boks torbası 5 <laughs> dakika boş kalmıyormuş spor salonunda. Böyle, <laughs> böyle bir şey yok gerçekten. Şu an şey yani mesela hiç alakası olmayan işte başka bir ildeki dövüş hocası bile mesaj atıyor. Salonun şeyleri arttı diye. Yani. <laughs> böyle bir şey yok. İnsanlar gerçekten şu an spor salonu, fitness salonlarından çıkıp dövüş salonlarına kayıt oldular yani. Ya. ya Gerçekten öyle. Demek ki şunu anlamış olduk. Bir sürü fitness yapan arkadaş birilerini dövmek için. Gerçek gösteriş için yapıyormuş. Gösteriş için yapıyormuş. Yani. Aynen. Ee, fitness yapın arkadaşlar. Fitness herkes yapsın. Ama insanları korkutmak için veya dövüşmek için değil. Çünkü o zaman işte bir yerde korkutamayacağınız bir adamla karşı karşıya gelirsiniz ve acı bir tecrübe var orada <gülüyor> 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 ne yapıyoruz hocam şimdi? Şimdi Dediğim gibi öndeki el olabildiğince aldık. Mesafeyi daraltıyorsun. Öndeki ayağınla adımlarını atıyorsun. Öndeki elinle yumruk mesafeni uzatıyorsun bana. Aha. Uzattığın yerde bu sefer mesafeyi kapatma lazım. Şimdi senin atletizmin sonca özelliği, etkili yerlerinden biri atletizmin değil. Hı hı. Hiçbir ağır insanın atletizmi değil. Aha. O yüzden diğer vuruşunu yaptığın yerden sonra Diğer elinle mesafeyi daraltman lazım ama belime doğru özellikle. Beline doğru evet. tamam. Ne kadar kalça içeride güçlüyse aynı şekilde önemli. Şimdi Hı -hı. burada yapacağın grip önemli. Kendi elini tutman lazım. gripini almazsın. Nasıl? Almadın. Ha şu. Evet. Burada yakaladığın yerde kal sen şimdi küçük bir adamla dövüşecekse kaldır Kaldıra da vurabilir. Hı -hı. Ağırlığını öyle de verebilir. Düşürdüğü yerde de düşürdükten sonra da mesela düşürdün beni atıyor herhangi bir şey. Nasıl şekilde. düşüreyim mesela? Öne doğru ağırlığını ver. Belimden küçükse bile ben. düşürürsün. Tamam. Aynı, Hı -hı. Geldin düşürdün. Tamam. Düşürdüğün yerde de mesafeyi hiç. E, koruyacağım, evet koruyacağım tamam Aynı korumayı devam ettireyim. Yani belimden düşürdün beni. Düşürdün mü? Devam et benimle birlikte. Aynen. Mesafeyi daralttığın yerde olman lazım. Hı hı. Daralttığın yerde de mesela yanıma falan da geçsen geç mesela yanıma benim mesela dövüşte olduğu yere ha. dizlerin üzerine. Şu. Evet. Burada da mesela ayrı olmaman lazım. Yani senin çünkü burada bu y Şu. yarattığın boşluklarda mesela bir boşluğu yarattığın anda hıp mesela yine ha. senden hızlı adam kalkar burada. O yüzden mesafenin hep koruyacağım. Göğsünün hep üzerinde Kolundan ziyade göğsün. Kals, kalçan yakın. Göğsün hı hı. üzerinde. Burada olabildiğince kontrol edip hı hı. kısa vuruşlar yapman lazım. Yani mesela burayı kontrol ettin. Sol elini havaya kaldır mesela. Çek sol elini. Mesela aynen buradan kısa vuruşlar yapman lazım. <gülüyor> <gülüyor> Vurdun ama. <laughs> Hiç. Yani dövüşte, güreşte hiçbir zaman boşluk yaratma diye bir şey yok. Hep tırmanma var. Ya yani adamın bacağı yakaladığın yerde de. Bacağı yakaladığın diye bitmiyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan sen oraya. Sen kaçtın ben geldim, sen evet. kaçtın ben geldim. Hep, hep, hep. onu devam ettirerek yani. Yani bu kütleyi üstüne baskı vererek mesela göğsümü, evet. onu seni işte kontrol edeceğim orada. Kesinlikle. Orada tutacaksın veya adam mesela atıyorum orada bir pozisyon kaybı mı yaşanacak? Hemen ağırlığını bozmadan geçişini yapman lazım. Ya adamın üzerinden kalkarak geçiş yapmaya çalışırsan bir de ağır biri olduğu için daha çabuk yorulacaksın. Ee, vücudun... Ben şu an yoruldum bu arada. Evet. i̇şte o, <laughs> o kadar o kadar kasa Oksijen vermek zor. Veremezsin Hı. yani. Şimdi aynı nefes alıyoruz ama benimki ne evet. kadarını harcıyor, seninki ne kadarını harcıyor. Ama ben mesela gerçekten kendi kilomda, şimdi ben 70 yürüyorum Hı. ama 61 dövüşüyorum. Öyle düşün. He, işte size düşüyorsun öyle evet. düşün. Kilo düşüyorsun tartın önce. Ee, kendi kilomda, dünyada da antrenman yaptığım yerlerde Hı. daha güçlü birini görmedim gerçekten Hı. kendi kilomda dövüşen. O yüzden mesela en güvendiğim şey zaten gücümdür. Hı. Yani mesela ben de yani daha çocukluğumdan beri zaten ağır insanlarla antrenman yapıyorum. Hı hı. Gücümün sebeplerinden biri de aslında bu. Hı. Yani mesela abimler daha abimden daha ağır herkesle çocukluğumdan beri antrenman hı. yaptığım için kendi kilomdaki insanlar zaten hafif geliyor. Yok yok bayağı sağlamışlar. Ver ki Eyvallah. Ama ben de boş duruyorum değil mi? Yok <laughs> değil <laughs> Şey gibi. Beton gibiyiz yani. Eyvallah eyvallah. <laughs> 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 Şu griplerin özellikle bayağı iyi. <laughs> Kankacım çok sağ ol bizi ağırladığın için burada. Rica ederim. Her zaman. Vallahi arkadaşlar kanal videonun devamı gelsin mi yorumlara belirtin bugün gündem hakkında çok konuşmadık çok bir magazinsel olaya girmedim evet. kanka zaten bunu evet. aldım ee, bir de her yerde konuştuk zaten her yerde konuştun bir de artık o adamla konuşmak istemiyorum artık kendi olarak devam etmek sen istiyorum sen yoluna şey. bakarsın aynen ama siz arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? yorumlara belirtebilirsiniz yorumları okuyoruz Ambrom söylemek istediğim bir şey var mı gençlere vallahi şöyle arkadaşlar bu özeneceğiniz bir durum değildi ee, benim yaptığım şeyin yanlış olduğunu ben de biliyorum Sokakta o şekilde gidip kavga etmeyin. Bizim mesela olayda da tehlikeli bir şeyler olabilirdi. Bundan sonra size de olabilir. O yüzden bu özenerek yapılacağınız bir şey değil. Sadece benim oradaki durumum. Kırmızı çizgiler aşıldı. Ani yanlış kararlar verildi. Bu saatten sonra umarım bir daha öyle bir şey görmeyeceğiz.